Merhabalar. YouTube ablanız geldi. Tülay abla bugün kızının çeyizlerini hazırlıyor demiştik size. Kızım kendisi alıyor her şeyini ama olsun, yine biz anlatıyoruz. Bir hazırlık içerisindeyiz. Allah tüm gençlerimize güzel, kolay evlerini, yuvalarını kurmayı nasip etsin. Hastalarımıza da acil şifalar versin. Güzel, herkes hayaline kavuşsun, ne diyeyim yani. Şimdi biz yine çeyiz açılımına devam edeceğiz. Biz geçen almıştık. Birazını elimizde getirmiştik. Birazı kargo ile gelecekti. Ağır olanları kargo getirdi. Elektronik olanları biz getirmiştik. Şimdi çeyizlerimizi açıyoruz. Tabaklarımız bunlar. Bunları sonra hep tek tek bakacağız. Çünkü içinde kırık sağlam var mı yok mu bakacağız yani. Şöyle alalım bakalım. Şöyle. Ondan sonra bu çorba tenceresi. Salata tabakları. Böyle tabak takımımız oldu. Gerçekten güzel seçtik. Renkleri efsane. Şimdi bunlar böyle dursun. Bu neydi? Kaşık bıçak takımı.
Al. Tatlı kaşığı, kahvaltı bıçağı, yemek bıçağı, yemek çatalı, yemek kaşığı, kahvaltı çatalı, çay kaşığı. Hepsi çok şirin. Buralarını çok ince olanı almadık. Biraz şöyle ele gelsin dedik. Güzel seçimler yaptığımızı düşünüyoruz. Damat ne der artık bilmiyorum damatımız. Bu da böyle bir setimiz. Sonra ne aldık? Bir de şunlar çok tehlikeli duruyor. Şöyle bir sağlama gelip bakalım. Bir de ne aldık? Kahvaltı takımı aldık tabii ki. Bu yemek takımı. Aynı zamanda kahvaltıda da kullanabilir. Şunlar pasta tabakları kahvaltıda da kullanabilir. Böyle yemek takımı olarak da kullanabilir. Ayrıca bir de kahvaltı takımı aldık. Garip. Garip. Serap ablanın kahvaltı takımları mı gelmiş Garip? Böyle kutu falan açılırken eve bir şeyler geldi mi? Allah garip değil ki sevinç, garip değil ki sevinç. Bilemezsiniz. Bunlar çay tabağı altına. Kahvaltı zeytin falan koymak için. Ama kahvaltı takımının deseni gerçekten harika. Efsane, efsane. Ha, buna zeytin konuluyor, sunumluk. Desen çok güzel. Aa, Serap kırık çıktı.
Ah, kahvaltı tabağı kırık çıktı.
Değiştiririz.
Gelip alacaklar mı?
Zaten kolyenin bir tarafı ezik duruyor. Büyük ihtimal düştü.
Gerçekten kahvaltı takımı çok güzeldi. Kırık çıktı ama aynı desenden değiştireceğiz gene. Bakmakta yarar var. Bu kolyeyi açmasaydık böyle ceyiz açılımı günü açsaydık ne olurdu? Kırık tabak o gün bizi panikletirdi. Şimdi ne oldu? Kırık çıktığını fark ettik. Bunu değiştireceğiz. Şöyle geri koyayım ki bu gidecek.